Herkese merhaba. Burada gördüğünüz sistemler Audi A4, A5 ve Q5 serisine ait MMI 3G Plus sistemi ve anahtarsız giriş ve çalıştırma sisteminin tüm komponentlerini içeriyor. Burada neler var? Hemen bakalım. MMI 3G Plus sistemimizin joystick klavyesi gördüğünüz gibi ve start stoplu. Çünkü araca start stop takılacak. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemiyle birlikte. MMI'mizin ana ünitesi. Bu ünite biliyorsunuz çift SD kartlı, dahili hard diski olan, video izlenebilen, Bluetooth'tan müzik dinlenebilen ünite. Bunun parçaları fiber optikli CAN Gateway birimi, radyo tüner, bir de aracımızda Bang Olufsen ses sistemi olduğu için Bang Olufsen ses sisteminin orijinal fiber optik girişine sahip bir amplifikatörü. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü eski sistemde fiber optik girişi bulunmuyor. Monitörümüz, MMI sistemimizin monitörü, CAN Gateway birimimizden bahsettik. Ve MMI'mizin braketi, bu mevcut standart konser teybin içerisinde bu braket olmadığı için bunu da orijinal ve sıfır servisten alıyoruz. MMI'mizin kızağı, yani bildiğiniz kızağı. Diğer yandan anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemine geçelim. Beynimiz, anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi full versiyon beynimiz, kapı antenlerimiz gördüğünüz gibi bu dört tanesi. Bunlar da alıcı elcikler, dokunmatik sensörlerimiz yani. Ve kapı tesisatlarımız, iç tesisatlarımız. Kapı iç tesisatının dışında da kapılardan, kapı gırtlak hortumlarından arkadaki beynimize kadar gelecek olan ikinci tesisat kablo bağımız. Diğer taraftan MMI 3G Plus sistemimizin orijinal sıfır tesisatları, mikrofonundan GPS antenine kadar, monitöründen, şöyle Audi logolarımızı gösterelim. Monitör kablosundan fiber optik kablolamalarına kadar hepsi sıfır ve orijinal settir. Tabii ki Keyless Entry anahtarsız giriş çalıştırma sistemi kurulumunda mevcut anahtar da işlevini yapmadığı için orijinal Audi anahtarıyla da Keyless Entry destekli anahtarımızla da değişim yapıyoruz. Ve bu kurulum sonrasında arabamızda hem MMI 3G Plus sistemi olacak, hem anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi olacak ve tamamı ve şurada gördüğünüz gibi %100 orijinal Audi'dir. Hiçbir şekilde derme çatma, yan sanayi, piyasada takılan Çin malı versiyonlarından sakınmanızı öneriyoruz. Teşekkürler.
Herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz 2013 model Audi A5 araç. A5 aracımızda gördüğünüz gibi Audi Concert ünite var. Yani baz versiyon. Hiçbir özelliği olmayan standart tape birimi. Gördüğünüz gibi joystick birimlerde yok. Yani MMI sistemi yok. Ve bu arabada anahtarsız giriş çalıştırma sistemi de yok. Start stop butonu olmadığını görüyorsunuz. Bu arabaya orijinal anahtarsız giriş ve çalıştırma, Keyless Entry, Keyless Go, MMI 3G Plus multimedya sistemi kurulumu yapacağız. Aracımızda Bang Olufsen ses sistemi var. Bu nedenle de Bang Olufsen amplifikatörünün de değişmesi gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi fiber optik girişimiz yok. Çünkü MMI'de fiber optikle çalışan bir cihaz. MMI sistemiyle uyumlu olması için Bang Olufsen amplifikatörümüzü de değiştireceğiz. Tabii ki geri görüş kameramızı da takacağız. CarPlay özellikli. Sonrasında aracımızı teslim edeceğiz. Teşekkür ederiz. Herkese merhaba. 2013 Audi A5 aracımıza MMI 3G Plus kurulumunu tamamladık. Gördüğünüz gibi cihazımızın içerisinde şu an SD kart takılı değil. Dahili hard diskten videolarımızı kopyaladık ve dahili hard diskten video izlemeye başladık. Navigasyonumuz çalışıyor. Gösterge panelinde de görünüyor. Gösterge panelimizde artık Türkçe oldu. Tabii ki araç menülerimiz de Türkçe. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi araç ayarlarımız, sürücü asistanlarımız, servis ve kontrollerimiz, yağ seviyemiz, her şey artık anlaşılabilir ve Türkçe olarak lastik basıncımızı devreye aldık aracımızda. Bunun dışında aracımızda Audi Drive Select'i aktif ettik. Seyir halinde video izlemeyi aktif ettik. Aynı zamanda videoları izlemenin yanı sıra biliyorsunuz bu araçta Bluetooth'tan müzik de doğrudan dinlenebiliyor. Biz ekstradan bir de Apple CarPlay montajı yaptık. Now tuşuna basarak çağırabiliyoruz.
Lütfen sağa sapınız. Hemen arkasından sola sapınız.
Şu anda navigasyon tuşuyla CarPlay'e geçtik ve gördüğünüz gibi Spotify'dan müziğimizi dinleyebiliyoruz. Tabi Siri artık parmağımızın ucunda, her şeyi Siri aracılığıyla yapabiliriz. Basılı tuttuğumuzda Siri navigasyonu aç.
Nereye gitmek istiyorsun?
Samsun Çarşamba.
Üzgünüm. Yalnızca şu an bulunduğun yerden başlayan yol tariflerini verebilirim. Bunu yapmamı ister misin?
Evet.
Çarşambaya yol tarifi alınıyor.
Evet, Siri bizi anladı. Ve
Çarşamba için yola çıkılıyor.
şu an gördüğünüz gibi bu CarPlay'in navigasyonu.
390 sokak üzerinde güneye doğru hareket edin. Sonra Nurcan Sokak istikametine doğru sağa dönün.
Burada bir tane daha navigasyon var. Bu da Audi'nin navigasyonu. Yani cihazımızın orijinal navigasyonu. Şu Now butonuna basarak en son orada bir rota planlamıştık. Buradakini de kullanabiliriz. Şuradan rota rehberinden mevcutu iptal ederiz. Gösterge panelimizden de gitti gördüğünüz gibi. Medyaya tekrar bastığımız zaman Now tuşuyla
Hedef yönlendirme aktif değil.
CarPlay'i açarız ve buradaki navigasyonu kullanırız. Bu şu anda Apple'ın navigasyonlarını kullanıyor. Dilerseniz CarPlay'de şey desteği de var. Bu arada joysticklerim çalışıyor. Şu an joysticklerle gezinebiliyorum. Ayrıca direksiyon butonumuz da çalışıyor. Şu anda mesela direksiyon butonumda menüleri seçebiliyorum. Burada iPhone'un navigasyonunun yanı sıra Google Maps'i de kullanmamız mümkün. Siri, yani CarPlay bunu da destekliyor. Bunun yanında başka ne yaptık? Araca anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemi ekledik. Start Engine Stop tuşunu görüyorsunuz. Ve anahtarımız şu an kontakta değil ama kontağımız açık. Hemen marşa basalım. Evet. Aynı zamanda da geri görüş kamerası da montajı yaptık. Geri görüş kameramız da direksiyon açılarımıza duyarlı olarak çalışıyor. Gördüğünüz gibi direksiyonu çevirince geri görüş de devrede. Biraz Keyless Entry sisteminden size bahsedeceğim. Keyless Entry tamamen Audi'nin orijinal sistemidir. Kurulmuş olan Keyless Entry. Şu anda anahtar cebimde gördüğünüz gibi. Kontakta da değil. Stop tuşuna bastım. Stop ettim. Kapıyı açtığımda gördüğünüz gibi cihazlarım kapandı.
Aracın dışına çıkalım. Bu arada aracımıza kaplama yapılıyor. Bazı parçaları sökük. Şimdi dokunuyorum. Bakın kilitledi. Elimi içeri attığımda açtı. Dokundum, kilitledi. Diğer kapıdan gördüğünüz gibi kilitledi. Şu an araç kilitli. Bagaj kapağına yaklaştım. Gördüğünüz gibi açıldı. Bu arada geri görüş kameramızı da gösterelim size. Evet, Audi'nin orijinal geri görüş kamerası. Tabi burada döşememiz henüz sökük. Şuradan tesisatımızı kontrol edebiliriz. Gördüğünüz gibi orijinal tesisat kullanıldı. Hiçbir şekilde dışarıdan görünen bir kablo yok. Çünkü orijinal hortumların içerisinden geçti. Tabii Keyless Entry montajı yaptığımızdan bahsettik. Keyless Entry montajında neler var? Kapılardaki sensörler tahmin edebileceğiniz gibi var. Kapılara sensörler takıldı. Bir de burada Keyless Entry beynimiz var. Keyless Entry beynimiz kuruldu. Aracın mevcut orijinal anahtarı değiştirildi. Neden değiştirildi? Çünkü mevcut orijinal anahtarında Keyless Entry desteğimiz yok. Bu arabaya bir de MMI kurulumu yapmıştık. MMI 3G Plus kurulumu yaparken amplifikatörümüzün fiber optik desteği yoktu. Çünkü bu arabada Bang Olufsen var ve Bang Olufsen amplifikatörünün fiber optik desteği yoktu. Fiber optik destekli Bang Olufsen amplifikatörü takıldı. Yani amplifikatörümüz değişti. Bunun dışında arka tarafta bir cihaz daha görüyorsunuz. Bir tane daha fiber optik giriyor. Bu da MMI Radyo Tuner. Diğer konser teypte direkt anten girişleri teybin üzerindeydi. Ön taraftaki MMI ana ünitenin üzerinde değil artık. Burada radyo anten teşkilatları buraya taşındı. <clears throat> Tüm kapı elciklerimiz değiştirildi ki Keyless Entry fonksiyonunu sağlasın. Gördüğünüz gibi kilitliyorum ve elimi içeriye attığımda açılıyor. Aynı şekilde dokunduğumda kilitliyorum. Elimi içeriye attığımda açılıyor. Tekrardan şu an arabamız kilitli. İçeriye girip marşa basalım ve videomuzu burada bitirelim. Evet. Açıldı. İşte her şey bu kadar keyifli ve basit arkadaşlar. Bunun yanında şunu da söylemeden unutmayalım. Orijinal anahtarımız çalışıyor. Bakın nasıl fonksiyon, nasıl çalıştığını size göstereceğim. Mesela start düğmesine basıyorum. Tekrardan basayım. Bakın LED yandı. Görebildiniz mi? Bakın LED'e odaklanalım. Bakın start'a basıyorum. LED sinyal verdi. Yani anahtarımız sinyal verebilen özellikte bir anahtar. Burası çalışmaya devam ediyor mu? Tabii ki çalışmaya devam ediyor. Bakın.
Buradan da aynı şekilde çalıştırıp stop edebiliyorum. Çünkü bu Audi'nin orijinal sistemi. Burası da gördüğünüz gibi Türkçe olunca daha böyle keyifli oldu. Şu anda aracımızın dış aynaları takılı değil. Çünkü kaplama yapılıyordu araca dıştan. Dolayısıyla onların arızalarını veriyor ama anlamak oldukça kolay Türkçe olduğu için ekstradan uğraşmıyoruz. En son CarPlay ile kullanıyorduk. CarPlay cihazımız, bakalım.
Hedef yönlendirme aktif değil.
Evet, kaldığımız yerden buradan devam edebiliriz. Müziklerimiz. Bunun yanında ekstra CarPlay'imizde birkaç özellik daha var. Mesela MirrorLink yapabiliriz. Şuradan AirPlay seçeriz. Şu anda AirPlay modundayız. Hemen gösterelim. Telefonumuza geldik ve bu kadar kolay. AirPlay'i seçtik. Artık sınırsız telefondan ne açarsam burada. Mesela YouTube'u açalım. Mesela rastgele bir şey seçtim. Ekran yansıtmada telefondan ne açarsam tamamen aktarmış oluyorum. Reklam geçsin.
Bebeğinizin bilişsel gelişimini desteklemeye devam.
Şu reklam var.
2 yaşa kadar günde 2 bardak.
Evet. Bu şekilde tam ekranda oluyor. Bu tabi sonradan eklediğimiz bir şey. Audi Multimedya cihazımızda, MMI 3G Plus cihazımızda bu özellik yok. Ama araç sahibimiz CarPlay ile birlikte geri görüş kamerası da eklememizi istedi ve biz de ekledik. Yine aracın orijinaline sadık kalarak gördüğünüz gibi ne açarsam buradan aktarma çok kolay. Şöyle bir Porsche traktörümüz var. <laughs> Evet. Yine radyoya da diğer menülere, navigasyondan kendi orijinal navigasyonuna, telefondan kendi orijinal telefonuna ve menülerine geçmek mümkün. CarPlay'e de geçmek için buradan Nav butonuna basıyorum ve CarPlay'e geçiyor.
Hedef yönlendirme aktif değil.
En son nerede kaldıysam oradan devam ediyor. Buradan ekran yansıtmayı durdur dediğimde de durdurabiliyorum.